Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gaddar dizisini biliyorsunuz. Artık muhteşem zirvelerde dizi setinden bomba aşk. Gaddar dizisinde Aydan karakterine hayat veren Sümeyye Aydoğan ile karakterini canlandıran Çağatay Ulusoy aşk yaşamaya başladı. Sümeyye Aydoğan ağzından kaçırdı. Sonradan farkında varan güzel oyuncu toplamaya çalışsa da büyük pot kırdı, işte o görüntüler. Evet arkadaşlar, bu haberin de ne kadar doğru olup olmayacağını henüz bilmiyoruz. Dizini izledikçe ve öten bölümlerden sonra bu aşkın hakikaten gerçek mi olduğunu yoksa dizinin reytingi için mi böyle bir haber çıkıyor. Kanalımı izleyirken.